Biraz durulma olur. Şu çanak şöyle bir görüntü çiziyor. doksan beş yüz elli yani elli beş liralık. iki yüze gider mi katlayarak? E zaman içinde gidebilir koç. Yani zaman içinde haftalık olarak böyle bakarsan yukarıdan aşağı vermişler, sonra toparlamışlar doksan beşte. Şimdi götürüyorlar. E, yine bakarsan bunun kalınlığı şu. Bu çanağı yarım dairenin ileride gittiği zaman iki yüz lira hedefi olur mu? Olur. Son haftalık grafikte çıkış sonrası bir doji oluşmuş. Demek ki satıcı gelmiş kısa vadede. E gelir ama. Yani günlükte de bakarsanız gelir. Şurada bir tepe var, burada bir tepe var.